Türkiye'nin gururu bunlar be! Gururu bunlar Türkiye'nin. Helal olsun sana be! Vatan millet helal olsun!
Tacizin en şiddetli yaşanmaya başladığı anda çıkıp geldiler. Ege Denizi'nde Türk balıkçıları taciz eden Yunan botlarını ve helikopterini Türk sahil güvenlik botu böyle bertaraf etti.
Maşallah be, maşallah.
Balıkçıların kahramanı oldular.
Maşallah be, maşallah be.
Edirne'nin Enez Limanı'ndan denize açılan balıkçılar uluslararası sularda zürafa kayalıklarında avlanıyordu. Türk balıkçı tekneleri Yunan sahil güvenliğine ait iki botun ve bir helikopterin tacizine uğradı.
Zürafa kayalıklarında tacize devam ediyorlar.
Yunan botu tacizi her geçen dakika biraz daha arttı. Bir ara balıkçı teknesine iyice yaklaşmaya başladılar. İşte tam da o sırada sahil güvenlik 308 botu geldi.
Gururu bunlar Türkiye'nin. Helal olsun sana be! Vatan millet helal olsun!
Maşallah be, maşallah be, maşallah be.
Türk botu kendisinden daha küçük olan iki Yunan botunun etrafında bir süre hızla döndü. Yarattığı dalgalarla Yunan botlarını balıkçılardan uzaklaştırdı. Kendi karasularına çekilmeye zorladı. Türk sahil güvenlik ekibi ise balıkçıların tezahüratı ve alkışlarıyla görev yerine döndü.
Bu da böyle bir görüntüydü. Ve iki önemli isim biliyorsunuz.